Bırak bizi böyle, bırak böyle kalsın. Biz buraya gelene kadar neler çektik. Gel otur yanıma öyle, görsünler de gülsünler. Bu perişan halimize ister deli desinler. Gel otur yanıma, görsünler de gülsünler. Bu perişan halimize ister deli desinler. Ne zaman gelecek o özgür günlerim? Ne zaman bitecek bu deli hasretim? E gel otur yanıma, görsünler de gülsünler. Bu perişan halimize ister deli desinler. Gel otur yanıma, görsünler de gülsünler. Bu perişan halimize ister deli desinler.